Değerli yatırımcı arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda çoklu varlık fonlarını inceliyoruz. Ee, çoklu varlık fonlarını çağırdık. Bir yıllık en çok getiri verenden aşağı doğru dizdiğimizde birinci sırada C V K kodlu Inveo Portföy Çoklu Varlık Katılım Fonu bulunuyor. İkinci sırada Kuveyt Türk Portföy'ün Çoklu Varlık Katılım Fonu var. Üçüncü sırada Azimut Portföy. Dördüncü sırada Ata Portföy, S H B C Portföy, Q N B Finans, S H B C Portföy, Foneria Portföy olarak sıralanıyor. Şimdi fonların içlerine bakalım. E, fiyatlarını ve yatırımcı sayılarına bakalım. C V K kodlu Inveo Portföy Çoklu Varlık Katılım Fonu son fiyatı iki lira yirmi kuruş. Günlük getirisi yüzde sıfır nokta kırk bir. Fon toplam değeri üç yüz beş milyon iki yüz altmış dört bin beş yüz doksan sekiz T L. Yatırımcı sayısı dört bin iki yüz seksen iki kişi yatırım yatırımcı olmuş fonda. Katılım fonu kategorisinde. Bir, son bir ay yüzde iki nokta yirmi sekiz, son üç ay yüzde on dört, altı aylık yüzde yirmi bir getirisi olduğu gözüküyor. Son bir yıllıkta yüzde yüz on dokuz getirisi olduğu gözüküyor. Bir yıllık grafiğine baktığımızda geçen sene bu zamanlar bir lira civarındayken şu anda iki lira yirmi kuruş civarında fiyatı. Ee, burada çoklu varlıklarda arkadaşlar varlık dağılımına baktığımızda e, çeşitli varlıklardan oluştuğu gözüküyor. E, portföyünü çeşitli varlıklara yatırmak isteyenler burada çoklu varlık fonlarını kullanabilirler. İşte e, yatırım fonları, özel sektör kira sertifikaları, kamu kira sertifikaları, hisse senetleri, katılma hesapları, kamu kira sertifikaları gibi varlıklara yatırım yapmış C V K kodlu Inveo Portföy. Bir sonraki fonumuz Kuveyt Türk, Türk Portföy Çoklu Varlık Katılım Fonu. Son fiyatı iki lira sıfır sekiz kuruş. Fon toplam değeri altı yüz yirmi üç milyon beş yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz on üç T L. dokuz bin kırk beş kişi yatırım yapmış fona. Katılım fonu kategorisinde.
Bir aylık yüzde iki nokta seksen, üç aylık yüzde on dokuz, altı aylık yüzde yirmi sekiz, son bir yıllık yüzde yüz iki getiri sağladığı gözüküyor. Geçen sene bir lira civarındayken şu anda iki lira civarında, iki lira yirmi kuruş, iki lira sıfır beş kuruş civarında fonun fiyatı. Varlık dağılımında hisse senetleri, yabancı borsa yatırım, yabancı hisse senetleri, kamu kira sertifikaları, yurt dışı kira sertifikaları, kıymetli madenler. Görüyorsunuz varlık dağılımları fonlara göre değişiklik gösteriyor. Diğer fonumuz Azimut Portföy'ün çoklu varlık değişken fonu. Son fiyatı bir lira sıfır sekiz kuruş. Büyük bir fon, üç milyar üç yüz seksen üç milyon yedi yüz seksen altı bin dört yüz seksen T L. Değişken fon kategorisinde iki bin yedi yüz kırk yedi kişi yatırımcı olmuş fonda. Son bir aylık yüzde dört nokta seksen, üç aylık yüzde on yedi, son altı aylık yüzde yirmi iki, bir yıllık yüzde yüz iki getiri sağlamış. Geçen sene sıfır virgül elli dört kuruş fiyatı ile işlem görürken bir lira sıfır altı kuruşa kadar yükselmiş. yüzde yüz iki getiri sağladığı gözüküyor. Buradaki varlık dağılımı görüyorsunuz daha değişik. Hisse senetleri yüzde elli beş, mevduat, katılma payları, özel sektör tahvilleri, yatırım fonları, kira sertifikaları, finansman bonoları, çeşitli varlıklara yatırım yapmış. Diğer fonumuz Ata Portföy'ün çoklu varlık değişken fonu. Son fiyatı on dokuz lira doksan yedi kuruş. yüz sekiz milyon yüz seksen beş bin yedi yüz otuz bir kişi T L fiyatı, fon toplam değeri dokuz üç dokuz üç kişi yatırım yapmış fona. Bir yıllık grafiğinde aylık yüzde altı nokta otuz bir, son üç aylık yüzde on dokuz nokta yetmiş, altı aylık yüzde yirmi üç, son bir yıl yüzde yüz getiri sağladığı gözüküyor. Geçen sene on lira fiyatı ile işlem görürken şu anda fiyatı on dokuz lira seksen dört kuruş. Buradaki fon varlık dağılımını görüyorsunuz daha değişik. yüzde kırk dördü hisse senedi, özel sektör tahvilleri, kamu iş borçlanmaları, devlet tahvilleri, finansman bonoları, yatırım fonları gibi varlıklara yatırım yapmış. Diğer fonumuza geçelim. S H B C portföy çoklu varlık. İkinci değişken fonu. Son fiyatı sıfır virgül on üç T L. Şimdi burada fiyatlardaki değişimleri görüyorsunuz arkadaşlar. Burada fon toplam değeri ve pay adetleriyle e, değişiklik gösteriyor. Ata portföyün on dokuz lirayken burada on üç kuruşa kadar düşmüş fiyatı. bin dokuz yüz elli iki kişi yatırım yapmış fona. E, grafikleri yaklaşık aynı. Geçen sene sıfır virgül sıfır yetmiş bir kuruşken şu anda sıfır virgül on üç kuruşa kadar yükselmiş. Evet, burada fon varlık dağılımı daha değişik gözüküyor. Çok, bayağı çok burada bu hisse senetleri, yabancı özel sektör borçlanma araçları, finansman bonoları, vadeli işlemler, takas bank, mevduat, özel sektör tahvilleri gibi çeşitli varlıklara yatırım yapmış. Diğer fonumuz Q N B Finans'ın portföy çoklu varlık katılım fonu. Ee, üç lira altmış bir kuruş. Son fiyatı, fon toplam değeri dört yüz otuz beş milyon beş yüz seksen beş bin iki yüz doksan sekiz T L. Yatırımcı sayısı bin dört yüz altmış dokuz kişi yatırım yapmış fona. Son bir yıllık yüzde yetmiş bir getiri sağladığı gözüküyor. Fon varlık dağılımında hisse senetleri, özel sektör borçlanma araçları, katılma hesapları, finansman bonoları gibi varlık dağılımını görüyorsunuz. Şimdi bir hemen e, kısaca C V K'nın Invia portföyün portföy dağılım raporuna bakalım. Arkadaşlar hisse senetleri var. Aselsan, Bimaş, Ereğli, Kardemir, Pegasus, Türk Hava Yolları, Tüpraş gibi hisse senetlerine yatırım yapmış. Burada katılım hesapları var. Vakıf Katılım ve Golden Global Yatırım Bankası. K T Portföy'ün para piyasası katılım fonu var. Evet, kamu kesimi kira sertifikaları dolar ve T L olarak, özel sektörün kira sertifikaları var.
Riski bölmek isteyen yatırımcı arkadaşlar bu fonları değerlendirebilirler. Ee, şimdi Azimut'un çoklu varlık değişken fonuna bakalım. Burada hisse senetleri A G S Akbank, Akfen, Arçelik, Aselsan, Aydem Enerji, Big Chef, Büyük Şefler Gıda, Bimaş, Bobet, Çimsa, Doğan Holding, Ebebek, Gelecek Varlık, İtik Bilgisayar, Indes, İşçi, Koç Holding, Kozal, Migros, Oba Makarna, Otokar, Sabancı Holding, Şişe, Santekstil, Tap Gıda, Turkcell, Turcas, Torunlar Gayrimenkul, Türk Sigorta, Yapı Kredi Bankası gibi Türk hisse senetleri bulunurken yabancı hisse senetleri Kopartinç, Old Dominion, e, Synopsys, Transdik Group gibi yabancı hisse senetleri de var. Eurobondlar var. Yapı Kredi Bankası, Aydem Enerji, Garanti Bankası Eurobondları, özel sektör tahvilleri gözüküyor. Çeşitli firmaların, şirketlerin. Evet. Burada katılma hesapları var. Borçlanma araçları. Evet. Burada yatırım fonları, Azimut Portföy'ün, değişik firmaların, evet, çoklu varlıkların ne kadar değişik olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Riski bölmüşler. E, V I O P işlemleri bile var arkadaşlar. Koç Holding, Turkcell, Yapı Kredi Bankası, Altın gibi e, çoklu varlıkları incelemeye çalıştık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İzlemeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. İyi günler.